Üçüncü hafta Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki en son kazandığımız Liverpool maçı ile birlikte bizim için önemli bir başlangıç oldu. Frankfurt'ta istediğimiz bir sonucu alamamıştık. Ama Liverpool maçı ile birlikte ne kadar iddialı, ne kadar istekli ve bu şampiyonada ne kadar çok istediğimizi net bir şekilde gösterdik. Burada taraftarımızla birlikte oynadığımız oyun, birlikte konsantrasyonumuz, isteğimiz, maça odaklanmamız çok yüksekti. Yarın da aynı şekilde bunu sahaya koymak ve tekrar bir galibiyet, 6 puana gelmek bizim için çok önemli, çok değerli olacak. Onun yanında tabii ki çok önemli, çok değerli bir takımla oynayacağız. Çok başarılı bir takım. Geçen senenin şampiyonu, şu anda da kendi liginde lider. Ve bunun yanında geçen sene oynadığı yarı final gerçekten Avrupa Kupalarında ne kadar iddialı, ne kadar başarılı, ne kadar iyi bir takıma karşı oynayacağımızı net bir şekilde gösteriyor. O yüzden iyi hazırlanmamız, iyi konsantre olmamız, maçı iyi yaşamamız, rakibimizin ne kadar önemli, ne kadar değerli bir takım olduğunu maçtan önce iyice kavramamız gerekiyor. O yüzden oyuncularımla birlikte tabii ki bugün son antrenmanı yapacağız. Antrenmandan sonra da yarınki maçı bekleyeceğiz. Dediğim gibi bizim için çok önemli, çok değerli. Ben tekrar taraftarlarımızı bir önceki maçtaki gibi aynı atmosferde bizle beraber bu coşkuyu yaşamaları için stadımıza davet ediyorum. Ben çok büyük bir onlar için bu anlamda bir fark olacağını düşünmüyorum. Sadece deplasmana giden takımlar için, Norveç'te oynayan, o zeminde oynayan takımlar için bu tabii ki alışık olmadıkları bir şey. O anlamda zorlanıyorlar. Ama diğer anlamda ben bu zamana kadar yani deplasmanda bu sıkıntıyı yaşadıklarını birçok Norveç takımının görmedim. O yüzden çok bence yani deplasmanda olsaydık bu bizim için bir dezavantajdı ama şu anda iki takım için de bence aynı ortam var. Yani tabii ki her maçın hikayesi farklı, her takımın hikayesi farklı. Geçen sene Avrupa Ligi'ne baktığımızda aslında ilk bölümde çok önemli galibiyetler. Yani sadece Tottenham'ı yenmedik. Evimizdeki ilk 3 maçı da kazanmıştık. O yüzden yine bu şekilde hazırlanacağız. Yani rakibimizi demin söylediğim gibi çok önemsiyoruz. Liverpool maçı nasılsa bu maçta aynı şekilde olacak. Rakibimizi çok önemsiyoruz. Tabii ki yani her takım için şunu söyleyebiliriz. Yani Bodo Glimt'i ne kadar seyredebiliyorsunuz? Yani çok seyredemiyor. Belki hocalar çok seyrediyor da oyuncular bu şekilde seyredemiyor ama Liverpool'u tabii ki herkes seyrediyor. Her hafta maçları yayınlanıyor. Birçok maçını seyrediyoruz. Yani daha tanıdığımız, daha bildiğimiz oyuncular. Ama bizim gibi takımlar seyredilmeyen ligler için, diğer takımlar için daha farklı şeyler oluşuyor tabii ki bu Bodo Glimt için de geçerli aynı şekilde. Yani Türkiye Ligi'ni sonuçta seyretmiyorlar. O yüzden Galatasaray'ın hangi form durumunda olduğunu net olarak bilmiyorlar. O yüzden yani Premier Lig takımlarına karşı bu anlamda çok daha iyi bir şekilde çok tanıdığınız, çok bildiğiniz oyunculara karşı çok daha farklı hazırlanıyorsunuz. Bu tabii psikolojik yönünde var. Ama yarın yani Liverpool maçından dediğim gibi hiçbir farkı yok bizim için. Evet, iki maça baktığımızda özellikle Tottenham maçı 2-0 öne geçip ikinci yarıda maç 2-2 oldu. Ama ikinci yarıda, yani ikinci yarının başlarında bu golleri buldular. Yani maçın Slavia Prag maçı biraz daha geç buldular golü. Ama yani iki takım için de maç uzun bir tabii ki etkinlik olacak. Yani bizim için kulübeden gelecek oyuncularımız önemli oluyor. Her zaman önemli oluyor. Bütün takımlar için bu geçerli. Ama şu anda çok güçlü bir kadroya sahibiz. Benim için de çok zor. Yani ilk 11 belirlemek, devamında oynatacağınız oyuncular, yani bunların hepsini seçmek çok zor benim için. Çok zor kararlar veriyorum. Bu bir anlamda teknik adamlar için, yani bu psikolojik olarak da bazen sizi zorluyor verdiğiniz kararlar. Çünkü bütün oyuncularınız oynamak istiyor. Ama bu tür maçlarda, Liverpool maçında da bunu yaşadık. Yani başlayan ve devam eden oyuncular çok önemli olacak. O yüzden ilk 11'imiz okey başlayacak ama ondan sonra maçın içinde de çok önemli, bize katkı verecek oyuncularımız var. İkinci yarıda da bu gücümüzü ortaya koyacağız. Ben maçı seyretme şansım oldu. Yani şöyle, tabii ki yani o maçtaki konsantrasyonla bu maçtaki konsantrasyon aynı olmayacak. Çok rahat pozisyona girdiler. Çok da rahat pozisyon verdiler. Yani seyrettiğim bölümlerde hep yani hem rakip kaleye çok rahat bir şekilde gittiler. 5 gol attılar ama belki yani daha fazla da gol de yiyebilirler. Çok fazla pozisyon verdiler. Ama Avrupa'daki oyunları biraz daha değişik. Yani bunu ilk iki maçta da gördük. Yani ligdeki oyunlarıyla Avrupa'daki oyunlar arasında büyük farklar var. Yani topa sahip olmada da yani ligde %64'lere ulaşmışken Avrupa'da %54'lere yine oynamaya çalışan bir takım ama biraz daha direkt oyunu, özellikle kaleciden başlarken direkt oyunu seçiyorlar. O yüzden Norveç Ligi'ndeki rahatlık burada aynı şekilde olmayacak diye düşünüyorum. O yüzden defansif olarak da yani şu an en son buraya gelmeden yine rakip analizini gösterdiğimizde zaman zaman 10 kişiyle kendi ceza sahası içerisinde olan bir takım oldu Şampiyonlar Ligi maçlarında. O yüzden ben biraz daha bunu takım savunmasını daha ön plana çıkartacaklarını düşünüyorum ama iyi de bir hücum takımı, topa sahip olan, rakip sahada oynayan bir takım. Ama bazen savunmada da dediğim gibi 10 kişiyle kendi ceza sahasında da oldular.
Tabii ki bu üçüncü maç olacak. Yani burada alacağınız puanlar sizin hedeflerinizi ne kadar yükseğe koyabileceğinizi gösterecek maçlar. Yani iki takım için de burada kazandığında veya kaybettiğinde, yani kazandığında tabii ki çok değerli puanlar olacak ama turu burada geçmeyeceğiz hiçbir türlü ama önemli bir avantaj ileriye dönük. Yine çok önemli maçlar var. Yani Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağınız maçların hepsi çok sert, çok önemli. Yani her maçı kazanıp kaybedebilirsiniz. Bu tür maçlar var. O yüzden yani yarınki galibiyet eğer 3 puan kazandığımız takdirde bizim için avantaj olacak. Ama hiçbir şekilde bitmiyor. O yüzden yani kırılma maçı tabii ki yukarıya doğru çizgi olarak gitme maçı olarak bizim için görebiliriz.
Ali Bey, yabancı basın mensubuna verelim. Gözlüklü Bey'e.
Yes, hello. Question to the coach. What does İlkay Gündoğan mean for the team?
İlkay tabii ki yani bizim için futbolculuğu kadar tabii ki hem kişiliğiyle hem çok hızlı bir şekilde adapte oldu takımın içerisine. Şampiyonlar Ligi tabii ki herhalde Sané ile beraber en fazla olan oyunculardan biri Şampiyonlar Ligi maçları ve gerçekten Galatasaray için, yani Galatasaray'a gelmek için de kendisi bu sene önemli bir gerçekten yani çaba sarf etti. Kendi açısından Galatasaray'a gelmek için yani tuttuğu takım bir kere, yani tuttuğu takım olduğu için çocukluğundan itibaren burada olmak çok farklı onun için. Yani böyle bir hayali vardı. Bu hayali yaşıyor. Burada da yine gerçek biz çok önemli bir kadroya sahibiz. Çok önemli oyunculara sahibiz. Çok da önemli karakterlere sahibiz. Yani onların da İlkay'ı çok çabuk kabul edip içlerine almasıyla birlikte İlkay'ın hem saha içi hem saha dışı tabii ki bizim için önemli bir figür oldu. Ve son maçlarda artan performansı tabii ki sezona bizde başlamadı. Tam hazır olarak bize aslında %100 hazır olarak gelmedi ama oynadıkça performansının yukarıya doğru gitmesi hem Galatasaray için hem de bizim için, takım arkadaşları için çok sevindirici. Onun burada olmasından dolayı çok mutluyuz. Yani bence yani Bodo Glimt'in tabii 2017-18'den itibaren yükselişini 2020'de şampiyon oldular. Çok da önemli bir kadrolu vardı. 2020'den beri takip ettiğim bir takım. Yine Höge'nin, Zinkernikel yine çok önemli bir kadroya sahiplerdi. 2020'de takip ettiğim bir takımdı. Hep yükselerek yukarıya doğru geliyorlar ve geçen sene de Avrupa Ligi'nde yarı final oynadılar. O yüzden rakibimizin Bulunduğu ilin nüfusundan çok nasıl bir oyun oynadıkları zaten sahada 11-11 oluyoruz ama bizim stadımızın atmosferi burada çok önemli olacak bizim için. Bu atmosferi yaşatabilmek için de öncelikle bizim takım olarak çok iyi futbol oynamamız gerekiyor. Yani biz iyi futbol oynadıkça onlarla birlikte, taraftarımızla birlikte yarın yine 50 bin kişilik bir taraftar bizi bekliyor. Yani bu atmosferde oynamak bizim için tabii ki çok değerli. Rakiplerimizin de bazıları için çok zor oluyor. Bazıları da buna adapte olup bundan zevk alıyorlar. O yüzden yarın net bir şekilde göreceğiz. Yarın iki takım da 11-11 bir maça başlayacak.
Burhan Can Bey.
Singo'nun en az yani 2 haftası daha var, öyle söyleyeyim. Gidişatına göre bakacağız. Yani çok da erken oynatıp risk almak da istemiyoruz ama gidişatına göre karar vereceğiz ama en az 2 hafta var gibi gözüküyor. Şöyle tabii yani her gelen oyuncu için bir adaptasyon dönemi elbet oluyor. Yani bir de biliyorsun Sané de yazın Dünya Kulüpler Şampiyonası'na gitti. Yani gelip tekrar buraya kısa bir izinden sonra tekrar buraya gelip antrenmanlara başlaması, yani bu tür oyuncular üzerinde yani fiziksel olarak sadece bence psikolojik olarak değil, fiziksel olarak da bazen geç dönmelerini sağlıyor. Ülke değiştirmek, yeni takım arkadaşları, takım arkadaşlarına uyum, yani biz kendi içimizde bile yani şimdi bu sene 5 oyuncu transfer ettik. Yani bu oyuncuların diğer arkadaşlarıyla birbirlerine alışmaları hepsi süre alıyor. Ve çok farklı kadrolarla oynadık. Hep biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi, sakatlıklar, işte gelen genç, geç transferler hepsini bir araya koyduğumuzda yani çok farklı kadrolarla oynuyoruz ve birbirlerini tanımaları bazen zaman alıyor. O yüzden yani onun böyle bir çıkışa çok ihtiyacı vardı. Bence Başakşehir maçıyla birlikte yani o çıkışı sağlaması önemli. Biz tabii ki yani oyuncularımızla hep beraberiz. Onlarla her şeyi paylaşıyoruz. Ama dediğim gibi sonuçta iş oyuncunun saha içi performansına, arkadaşlarıyla olan performansına, bir de takımın oyununa da bu bağlı olarak performanslar yükseliyor. Yani bazen takım iyi olmadığı zaman oyuncuların performanslarında da o düşüşleri görebiliyoruz ama şu an daha iyi bir yoldayız. Yükselerek performansımız devam ediyor. Bunda da yani bütün oyuncularıma çok ihtiyacım var. Yani hepsi çok değerli, hepsi çok önemli. Dediğim gibi yani kadro yapmakta yine çok zorlanacağız. Birazdan tabii ki taktik çalışma yapacağız maçta, antrenmanda. Burada tabii ki yarınki 11 ile ilgili çalışmalarımız da olacak. Ama dediğim gibi bunların hepsi bizi zorlaştırıyor ama hepsi bizim için çok önemli, çok değerli. Sané de bunlardan biri.
Son soru Can Bey.
Tabii orta sahada oynadığımız profillere göre bunu yapıyoruz. Bir de rakibin oynadığı oyun, bu da önemli oluyor. Yani rakibe nerede baskı yapacağız, nasıl baskı yapacağız, buna göre de planlar yapıyoruz. Yani bununla ilgili de dediğim gibi yani birazdan son antrenmanımızı yapacağız. Çalışmalarımızı yapacağız ama Torreira iki tarafta da, iki yönde de Bir kere en %100'ünü vererek oynuyor. Antrenman da %100'ünü vererek yapıyor hep. Yani güzel olan yanlardan biri. Bazen oyuncular belki iyi antrenman yapmaz ama iyi maçlar oynarlar ama Lucas hem antrenmanda %100 hem maçta aynı %100'ünü veren bir oyuncu. O yüzden yani onu hem savunma yönünde ama hücum yönünde de geçen sene yaptığı gol ve asist katkısıyla bizim için değerli oldu. Bu sene de buna devam ediyor. Yani yarın içinde bununla ilgili tabii ki kararımızı bugün vereceğiz.